Said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Kapalısı da Müslüman, açığı da Müslüman, orospusu da Müslüman. Biz hepimiz Müslümanız. Hristiyanlara karşı bir şeyimiz yok. Ateistlerin anasını...
Ölüyordum senden ya. Hep üzere.
You can be my new
Shake your body, baby girl, make it go side to
I wanna smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart.
Vetëm ty t'kam, habibi.
In a world where you feel cold, you gotta stay gold, oh baby. Yeah.
プリプリプリプリすごくでっかいキラプリ。
What's good, Korea? You know I've been a boss for my whole career. I'm about to jet in the Lear and put more than my hands in the
Efendim, en son okuduğunuz kitap nedir acaba?
Ben daha çok dünya klasikleri okumayı...
Parti süper!
Sait Faik'in Abası Yanık.
En son okuduğunuz kitap nedir acaba? Meral Akşener'le Besleyen. Hanımefendi, kitap soruyoruz. Ben kızım, ben o genç hem yakışıklı. Hanımefendi, kitap. Okuyun, memur olun. Kodumun kezbanı. Bana bak sen Abdülhamit'i savundun.
Almanya'dan geliyorum. Oralar çiş kokuyor.
Abdülhamit'i savundun.
Almanya çiş.
Kamerayı kafayı yediler amına koyayım.
Acelem yok. Hedefim sensin bebe. Aha! Gençler, haydi bakalım, hazır mıyız?
Samina mina, eh eh, vaka vaka, eh eh. Samina mina sandrına.
Göklerde kartal gibiydim.
Роскомздрав не запретит.
아름다워 널 잊을 수 없어. 그 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해.
Affedersiniz Bihter Hanım. Canınızı sıkacak bir şey mi yaptım? Dün akşamdan beri bana karşı tavırlarınızda bir değişiklik var. Bilmeden sizi kırdım mı yoksa?
Yo. Ama şu veli toplantısı konusu canımı sıkmadı değil. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annem evde mi? Annem evde mi? Annem evdeyse bize
Let's make a deal, bitch, be for real.
Vetëm ty t'kam, habibi.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü kulüke. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. 'Cause what's your mind, what's your mind?
There's no going back.
Ne yapayım?
Take my dinero, take my dinero, she take my...
Ne bakıyorsun lan yaprak?
Mesnevi'den ders aldım.
Göklerde kartal gibiydi.